Merhaba arkadaşlar. Şimdi yüksek mertebeden sabit katsayılı homojen olmayan diferansiyel denklemlerin e, genel çözümleri nasıl bulunur? Bunları incelemeye çalışacağız. Arkadaşlar bu denklemlerin e, bir önceki kısımdaki denklemlerden biraz farkı, homojen olanlardan farkı, e, eşitliğin sağ tarafında bir önceki kısımda sıfır vardı. Bu sefer burada eşitliğin sağ tarafında x'e bağlı bir fonksiyon var. Bu tarz arkadaşlar denklemlerin genel çözümünü yaparken biz e, pardon bunun çözümünü yaparken bir genel çözümle bir özel çözüm bulup bunların toplamına bakacağız arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız bunları? Onları isterseniz soru tipleriyle beraber bir görelim. Ee, ilk sorumuz şöyle olsun. Y iki türev eksi üç y türev artı iki y eşittir iki x kare artı beş. Diferansiyel denkleminin e, genel çözümünü bulalım. Genel çözümünü bulunuz. Şimdi burada bu özel çözüm buradaki fonksiyonun türüne göre değişiklik gösteriyor arkadaşlar. İlk önce karakteristik denklem. Buradaki karakteristik denklem m kare eksi üç m artı iki eşittir sıfır. Çarpanlarına ayırıyorum arkadaşlar bunu. Bunlar eksi eksi olursa. Ben buradan ne buldum? M eksi iki, m eksi bir. Yani homojen denklemin çözümünü yapıyorum burada arkadaşlar. Eşittir sıfırdan. Ben buradan m'i bir iki, bir de bir buluyorum. Buradan arkadaşlar bu denklemin çözümü y homojen denklem diyelim. Bu şöyle gelir. C bir e üzeri iki x artı C iki e üzeri x. Bunu bulduk. Şimdi bunu bulduktan sonra özel çözüme geçeceğiz. Arkadaşlar buradaki bir özel çözüm şöyle. Sağ taraftaki fonksiyona bakacaksınız. Bu ikinci dereceden bir fonksiyon olduğu için ikinci dereceden en genel fonksiyonumu seçiyorum. Sonra bunun birinci türevini alıyorum. Buradaki türevlere bakıyorum arkadaşlar. iki a x artı b. Bu özel çözümün ikinci türevini alıyorum. iki a. Bu bulduğum türevleri ve değerleri buradaki denklemde yerine yazıyorum. Yani şunu yapacağım. İkinci türev var. Buraya iki a koydum. Eksi. Birinci türev var. Şunu yazıyorum. Ee, buraya arkadaşlar bunu eksi üç ile çarpacağım. Yani şu birinci türevi. Buraya eksi üç ile çarparsam eksi altı a x eksi üç b bulacağım. Artı ikiye yani birinciyi iki ile çarpacağım. iki a x kare iki b x artı iki c kime eşit? Sağ taraftaki fonksiyona. iki x kare artı beş geliyor. Şimdi burada bir polinom eşitliği var. Bunu çözeceğiz.
X karenin önündeki katsayılar eşitse A'yı bir bulacağım. X'in önündeki katsayılar yani eksi altı A artı iki B, burada x yok sıfır olacak. A yerine bir yazarsam B'nin üç geldiğini göreceğim. Şimdi sabit sayılara bakalım. iki A eksi üç B artı iki C'nin de beş gelmesi gerekiyor. A'ya bir yazdım, B'ye üç yazdım. Artı iki C beş yapacak. Şurası eksi yedi yapıyor. Diğer tarafa atarsam on ikiden C'yi de altı bulacağım. Buradaki katsayılardan arkadaşlar ben özel çözümü şöyle bir ifade buldum. A yerine bir geldi. B yerine üç geldi. C yerine altı geldi. Benim homojen çözümüm de burasıydı. O zaman ben cevabı vermek için ne yapacağım? Şuradaki bulduğum değerle buradaki bulduğum değer, değeri birleştireceğim. Yani Y benim çözümüm C bir E üzeri iki x, C iki E üzeri x artı x kare artı üç x artı altı bizim buradaki diferansiyel denklemimizin çözümü olmuş oluyor. Bir tane daha yapalım. Arkadaşlar pekiştirmeye çalışalım. Şöyle olsun. Y iki türev eksi beş y türev artı altı y on iki x artı yedi diferansiyel denkleminin genel çözümü. Şimdi ne yapıyorum? Karakteristiği yazıyorum. M kare eksi beş m artı altı eşittir sıfır. Buradan bir homojen denklem çözümü elde edeceğim. E, üçe iki şunlar eksi eksi ise buradan şunu buluyorum. M eksi üç m eksi iki eşittir sıfır. Yani m bir üç geliyor. Bir de iki geliyor. O zaman buradaki homojen denklemin çözümü e, C bir e üzeri üç x artı C iki e üzeri iki x oluyor. üç ve ikiden dolayı arkadaşlar. Şimdi özel çözüme geçelim. Özel çözüm. Bakın burası on iki x artı yedi. Yani birinci dereceden. O zaman ben özel çözümü birinci dereceden alıyorum. Bunun birinci türevine bakıyorum. Bir de ikinci türevine bakıyorum. Bunları yerlerine yazıyorum. Y ikinci türev sıfır. Birinci türev yerine sadece a yazıyorum. Y yerine de değeri olan ax artı b'yi yazıp çarpıyorum. Sağ taraftaki on iki x artı yediye eşit. Şimdi yapmam gereken şey buradaki denklemi çözmek. X'in katsayısı x'in katsayısından a'yı iki buluyorum. Sabit sayı yediye eşit. A'ya iki yazarsam altı b'nin on yedi, b'nin on yedi bölü altı geldiğini görüyorum. Buradan arkadaşlar özel çözüm, bakın buydu ax artı b idi. Buradan iki x artı on yedi bölü altı çıktı. O zaman ben buradaki e, diferansiyel denklemimin genel çözümünü bulmak istersem y homojen denklemin çözümü c bir e üzeri üç x artı c iki e üzeri iki x, özel çözümde iki x artı on yedi bölü altı oldu. Aradığımız cevap arkadaşlar. Peki yani burada e, bir homojen denklem çözüyoruz. Bir de sağ taraftaki verilen fonksiyona göre bir özel çözüm fonksiyonu belirleyip çözümümüzü yapıyoruz. Peki şöyle gelsin mesela soru. Y'nin ikinci türevi eksi dört y dört e üzeri x diferansiyel denkleminin genel çözümü. Şimdi ne yapıyorum? Yine karakteristik denklem yazıp bir homojen denklem çözüyorum. Buradan m'i ben bir iki, bir de eksi iki buluyorum. O zaman buradaki homojen denklemin çözümü ne oluyor? C bir e üzeri iki x, C iki e üzeri eksi iki x oluyor. Bunu bulduk. Sonra özel çözüme geçiyoruz. Bakın özel çözüm dört e üzeri x. O zaman ben fonksiyonumu a çarpı e üzeri x alıyorum. Mesela bu e üzeri iki x olsa a çarpı e üzeri iki x alacağım. E üzeri beş x olsa a çarpı e üzeri beş x alacağım özel çözümü. Şimdi yapmam gereken şey türevlerini almak. Buranın birinci türevi kendisi. İkinci türevi de kendisi geliyor. Bir sıkıntı yok. Bunları birleştirelim. İkinci türev yerine a çarpı e üzeri x, dört çarpı yine a çarpı e üzeri x, dört çarpı e üzeri x geldi. Burada yapmam gereken işlem belli artık. E üzeri x'leri arkadaşlar götürdük. Eksi üç a eşittir dört ise a'yı eksi dört bölü üç bulduk. O zaman buradan bir özel çözüm ne geldi? Eksi dört bölü üç e üzeri x geldi. O halde ben ne yapıyorum? Ben bulmuş olduğum homojen denklemin çözümüyle bulmuş olduğum özel çözümü birleştiriyorum. Yani y eşittir c bir e üzeri iki x, c iki e üzeri eksi iki x, eksi dört bölü üç e üzeri x bizim aradığımız doğru cevap olacak bu diferansiyel denklemin çözümünde. Peki. Bir tane şöyle yapalım.
Y'nin ikinci türevi yine eksi y eşittir iki kosinüs x diferansiyel denkleminin çözümü. Şimdi yine ne yapıyorum? Yine karakteristik denklem m kare eksi bir eşittir sıfır ise m bir ya da eksi bir. Buradan bu homojen denklemin çözümü c bir e üzeri x artı c iki e üzeri eksi x geliyor. Bunu bulduk. Şimdi özel çözüm. Bakın sağ taraftaki fonksiyon a iki kosinüs x. Şimdi burada arkadaşlar şunu yapacağız. Burada tek başına kosinüs x de yazsa, sinüs x de yazsa biz denklemimizi, homojen çözüm, e, özel çözümümüzü a cos x artı b sin x şeklinde seçeceğiz. Yani burada tekrar söylüyorum, trigonometrik fonksiyon kosinüs de sinüs de olsa böyle yazacağız. Peki. Şimdi birinci türevi. Kosinüsün türevi eksi sinüs. Sinüsün türevi kosinüs. İkinci türeve giriyorum. Sinüsün türevi kosinüs. Kosinüsün türevi eksi sinüs. Bu şekilde oldu. Şimdi burayı e, götürüp denklemde yerine yazacağım. Y'nin ikinci türevini buldum. Eksi a cos x'i cx diye yazacağım. Eksi b sin x'i de sx diye yazacağım. Eksi y. Yani y özel çözümümüz burası. Yani ne gelecek? Eksiyi dağıtırsam eksi b sin x eşittir iki cos x tarzında bir denklem bulacağım arkadaşlar. Şimdi burayı düzenleyelim. Eksi iki a cos x eksi iki b sin x eşittir iki cos x bulacağız. Dikkat ederseniz bu eksi iki a cos x ikiye eşit. Yani a'yı eksi bir. Burada sol tarafta bir sinüs x var fakat sağ tarafta ben bir sinüs x göremiyorum. Demek ki olmayacak bu da. Yani bu yüzden b'yi de kolaylıkla sıfır bulabilirsiniz. Yani bu işlemlerin sonucunda bizim özel çözümümüz a yerine eksi bir yazarsak eksi cos x gelecek. O zaman cevabımız ne olacak? Ben homojen denklemin çözümünü ve özel çözümü buldum. İkisini birleştirirsem c bir e üzeri x, c iki e üzeri x eksi cos x bizim aradığımız e, diferansiyel denklemin genel çözümü olacak arkadaşlar. Bu problemler bu şekilde yapılacak. E, son yani sadece pekişmesi açısından şöyle bir şey yapacağım. İlk baştakine bir örnek vermek istiyorum tekrardan.
Y'nin ikinci türevi eksi sekiz y'nin türevi artı on beş y eşittir on beş x kare eksi x. Diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulalım. Ne yapıyorum? Karakteristik denklemi çözüyorum. Yani m kare eksi sekiz m artı on beş eşittir sıfır. Burası beşe üç eksi eksi verirsem sanırım şöyle bir şey bulacağım. M eksi beş, m eksi üç sıfır, yani m ya beş ya da üç gelecek. Yani buradan y eşittir c bir e üzeri üç x, c iki e üzeri beş x. Ben bunu buldum. Bu benim homojen diferansiyel denklemimin çözümü arkadaşlar. Şimdi özel çözüme geçmek istiyorum. Özel çözüme geçmek için y özel fonksiyonuma bakıyorum ikinci dereceden. O zaman ne yapıyorum? Ax kare artı bx artı c ikinci dereceden en genel fonksiyonum. Sonra bu fonksiyonun birinci türevi. Sonra fonksiyonun ikinci türevini alıyorum. Bu aldığım türevleri götürüp fonksiyonumun ilk baştaki verilen değerini yerine yazıyorum. Y'nin ikinci türevi yerine iki a. Birinci türevi yerine iki a x artı b yazacağım. Bunu eksi sekize çarparsam eksi on altı a x eksi sekiz b. on beş ile birincisini çarparsam on beş a x kare on beş b x on beş c kime eşit? on beş x kare eksi x'e eşit. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle renklendirerek gösterelim. X karenin önündeki katsayılar eşit. A'yı bir buldum. X'in katsayıları eşit. Yani şu. Burada x'in katsayısı eksi bir. Yani ne yapıyorum? Eksi on altı a artı on beş b eksi bir. Ben a'yı bir buldum. A yerine bir yazarsam b'nin de bir geldiğini buradaki denklemin çözümünden göreceğim. Sonra ne yapıyorum? Sabitleri alıyorum. iki a eksi sekiz b on beş c. iki a eksi sekiz b on beş c. Burada sabit yok. sıfıra eşitliyorum. Dikkat ederseniz. A ve B yerine bir yazarsam eksi altı artı on beş c sıfır ise c'nin altı bölü on beş. Yani üç ile sadeleşirse iki bölü beş geldiğini buluyorum. Ben A'yı B'yi C'yi buldum. O zaman ne yapıyorum?
Buradaki elimdeki değerlerle y özel çözümüm x kare artı x artı iki bölü beş geliyor. E ben homojen denklemin çözümünü de buldum. Özel çözümü de buldum. O zaman benim denklemimin genel çözümü C bir e üzeri üç x, C iki e üzeri beş x artı x kare artı x artı iki bölü beş oluyor arkadaşlar sorumuzun çözümü. Peki dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.